Ben bu duruşu biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Klasik Ömer Kervancıoğlu'nun canı sıkkın, sakın yanına yanaşmayın duruşu.
Önemli bir şey değil Mert. Öyle ufak tefek şeyler.
Ama bence önemli. Çünkü birkaç gündür böylesin. Üstelik sadece sen değil.
Pardon Mert. Efendim Demir. Hayır, bugün olmaz, evdeyim. Tamam. Tarihi değiştirin o zaman. Hemen şimdi mi? Anladım Demir. Tamam. Mert, Demir aradı. Bir dosya varmış. Onu göndereceğim.
Anladım. Konuşmak istemiyorsun.
Mert aramızda bir sorun olduğunun farkında.
Küçük bir tartışma. Her evlilikte olur dersin.
Bu işlerden anlar. Eğer şüphelenirse...
Şüphelenmemesini sağla o zaman.
Tartıştık biraz. Yani Zehra'yla. Evliliklerde olur böyle şeyler, bilirsin.
Yani bu klişelerle geçiştiriyorsun. Hem de beni.
Hayır Mert, olur mu öyle şey?
O zaman ne Ömer? Burada bekle, hemen döneceğim.
Niye mesajlarıma cevap vermiyor? Bir şey mi oldu yoksa? Yok, bir şey olsaydı haberim olurdu benim. Neyse dur şimdi anlarız.
Hediye abla.
Ay, niye zahmet ettin güzel kızım? Ben alırdım.
Ne zahmet Hediye abla, afiyet olsun. Ökkeş abiden bir haber var mı? Ne zaman dönecek?
Bıraksam ölene kadar kalır kalmasına da. Bunca yolu gitmişken birkaç gün daha kalsın. Böyle memleket havasına doysun diyor.
Ya çok iyi düşünmüşsün. Vallahi bir tanesini Hediye abla.
Vallahi Ömer Bey oğlum sağ olsun. O yardım etmeseydi.
Kusura bakmayın hanımlar, bölüyorum ama Zehra, müsaitsen biraz konuşabilir miyiz?
Olur tabii.